Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şevval Zeynep. Bu yıl 2021 LGS'ye girdim ve LGS sürecini deneyimleyip tecrübe etmiş biri olarak kanalımda sizlere edindiğim tecrübeleri paylaşıyorum. Bir önceki videomda, yani LGS tercih sonucumu öğrendiğim videomda ve o videodan sonra bana Instagram üzerinden LGS süreciyle ilgili olsun, gerek LGS tavsiyeleri, kaynak tavsiyeleri, nereden başlamalıyız gibi birçok soru geldi. Ve ben dedim ki ben bu soruların hepsini bir derleyeyim, hepsini bir videoya getireyim. Hem sizin için daha kolay olur, birçok sorunun cevabını bulabilirsiniz diye düşündüm. Arkadaşlar videomu 3 ana temel başlığa ayırmak istedim. Bunlar: yazın çalışmaya başladım mı ya da başladıysam nasıl çalıştım? Kaç soruyla çözmeye başladım? Yani Eylül ayında, Eylül-Ekim aylarında nasıl bir tempo ile ilerledim? Ve konuları ne zaman bitirdim olarak 3 başlıklı tüm LGS sürecimi anlatacağım bir video olacak. O zaman videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Yazın nasıl çalıştım arkadaşlar ya da yazın çalışmaya başlamalı mıyız? Ben yazın çalışmalara başladım ve aslında ben tam yazda diyemeyiz. Böyle Mayıs sonu, Haziran başı gibi başladım. Ve şu anda iyi ki de başlamış mıyım diyor muyum? Evet, iyi ki de başlamışım. Ama ben eğer tekrar bir 8 sınıf olabilme imkanım olsaydı matematikte birinci dönem konularını baştan aşağı bitirmek yerine matematiği hiç ellemezdim. Sadece sözel derslerin tamamını bitirmeye odaklanırdım. Arkadaşlar 7'den 8'e geçen arkadaşlara şunu da önermek istiyorum. Sakın işte ben 7. sınıfı bitirdim, 8. sınıfa geçtim, artık 8. sınıf derslerine de başladım. Ben 8. sınıf oldum, kitap okumayı falan bırakıyorum, direkt LGS'ye yoğunlaşıyorum gibi bir moda girmenizi asla önermem arkadaşlar. Çünkü 8 sınıf boyunca zaten o 9 aylık süreçte hiçbir şekilde kitap okumaya zamanınız olmayacak. O bile çok az bir zaman olacak ki onu da kendinize dinlenmeye öneriyorum ben. Ve ikinci başlığımız arkadaşlar, kaç soruyla başladım? Aslında bu gerçekten arkadaşlar DM'lerimin hatta %40'ı %50'si bununla ilgili. İşte kaç soru çözüyordun, ortalama kaç soruydu, kaç saat çalışıyordun, işte Eylül ayında tempo nasıldı gibi bir sürü soru vardı Instagram DM'lerimde. Arkadaşlar sizin kaç soru çözdüğünüzden ziyade ne kadar verim aldığınız önemlidir. Size bir örnek verecek olursam mesela siz o gün 300 soru çözmüşsünüzdür ve o 300 soruyu en sevdiğiniz dersin en sevdiğiniz konusundan çözmüşsünüzdür. Ama sizin bir kenarda X dersinde anlamadığınız, çok zayıf olduğunuz bir konu vardır ve siz o konudan korktuğunuz için ya da yapamadığınız için sürekli uzak durursanız artık bu LGS'de olsun, denemelerde olsun sürekli bu konu sizin karşınıza çıkacak ve siz eksi yönde bir avantaj sağlayacağı için o yüzden kaç soruyla başladığından ziyade ne kadar verim almanız önemli olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle bir rakam söyleyecek olursam ben günlük en az 100 soru çözmeye çalışıyordum. Çünkü genellikle Eylül-Ekim aylarında çok fazla soru çözülemiyor. 100 soru çözüyordum. 100-120 soruyla başlamıştım. Ve o zamanlar daha çok böyle temelimi oluşturmaya, konuları öğrenmeye yoğunlaşmıştım. Böyle Kasım-Aralık aylarındaki böyle bir 200'leri görmüştüm. Zaten sonrasında da giderek artırmıştım. Sizlere de öyle yapmanızı öneririm. Bu arada arkadaşlar şunu da size söylemek istiyorum. Kesinlikle yanlış yaptığınız soruları bırakıp geçmeyin. Mesela siz matematikte olasılık sorusunda bir soruyu yanlış yaptınız ve o soruya bakmadınız. Ama ne olacak ki bir sorudan bir şey olmaz dediniz, geçtiniz. O soru sizin bir seviye belirleme sınavınızda. Çok önemli bir denemenizde.
Çok önemli bir sınavınızda ya da LGS sınavınızda karşınıza çıktı arkadaşlar. Siz o soruya cevabına bakmadığınız için bu tip bir soru tipini kaçırdınız. Ve düşünsenize sizi de verecek vicdan azabına. Gerçekten çok kötü bir durum. Ben o yüzden sizlere bu süreçte soru defterini öneriyorum. Soru defteri de nedir? Mesela siz bir konudaki soruları hep yanlış yapıyorsunuz. Örnek verecek olursak kareköklü ifadelerde toplama. Kareköklü ifadelerde toplamayı siz sürekli yanlış yapıyorsunuz. Ve dediniz ki tamam, ben bu soru tipini sürekli yanlış yapıyorum. Bunu bir kareli deftere yapıştırıyorum. Altına da çözümünü yazıyorum. Siz çözümünü yazdınız. Bunu boş zamanlarınızda okuyorsunuz. Tabii sizin böyle sorularınız biriktikçe, siz soru defterine bu soruları böyle yapıştırdıkça boş zamanlarınızda, yemek molalarınızda ya da ne bileyim okuldan dönüşte bunlara göz attıkça bunlar sizin zihninize yerleşiyor ve denemelerdeki ve sınavlardaki yanlış yapma oranınız en alt seviyeye iniyor. O yüzden soru defteri yapmanızı da son derece öneririm. Ve bir diğer konu başlığı ise arkadaşlar, konuları ne zaman bitirdin? Bizim dönemimizde arkadaşlar çok büyük bir belirsizlik olduğu için ben size böyle net bir tarih söyleyemeyeceğim. Ama genel olarak Mayıs ayı gibi, yani Mayıs ayının başında benim tüm konularım bitmişti. Sizlere de şunu önermek istiyorum. Mayıs ayından sonra konularınızın tamamen bitmiş olması gerekiyor. Çünkü genel olarak normal şartlarda her sene LGS Haziran ayının ilk günlerinde yapılıyor. Bizim de 6 Haziran'da yapılmıştı. Ve Mayıs ayından sonra geriye kalan süreçte o yaklaşık bir aylık dönemde sizin daha çok LGS moduna alışmanız için LGS stresini, LGS heyecanını ya da denemelerde çıkan optik hatalarını, kodlamalarını, yanlışlıklarını gidermek için bol bol sınav moduna geçmeniz gerekiyor. Bunu da en iyi nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Genel denemeler çözerek, bol bol optikte sorular yaparak, sınav moduna geçerek, daha çok böyle sınav ortamı oluşturarak yenebiliriz. Bunun için de her gün kendinize son ay bir adet genel deneme yapmanızı öneriyorum. Zaten bu süreçte sizlere bol bol video çekeceğim ki LGS süreci yaklaştıkça da bunlarla ilgili daha detaylı videolar paylaşacağım sizlere. Benim LGS sürecim genel olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Bu videoyu Instagram DM'lerimden gelen sorular doğrultusunda size çekmek istedim. Instagram hesabımı da buraya bıraktım. The Daily. Orada da hayatımdan kesitler ve daily tarzı paylaşımlarda bulunuyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma ilk defa geliyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.